Lider okulları çocuklarıyız biz. Atamızın her zaman izindeyiz. Lider okulları çocuklarıyız biz. Atamızın her zaman izindeyiz. 100. yılında aynı coşkuyla 23 Nisan'ı kutluyoruz biz. 100. yılında aynı coşkuyla 23 Nisan'ı kutluyoruz biz.
Sayın Aydın Lider Okulları Kurucum, Sayın Okul Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcılarımız, saygıdeğer öğretmenlerimiz, değerli velilerimiz ve sevgili öğrenciler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılı dolayısıyla sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hepiniz programımıza hoş geldiniz. İlk olarak sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından beden eğitimi koordinatörümüz Edip Kar ile müzik öğretmenimiz Seray Özmeral yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Hazır ol. Dikkat!
Ruhları şad olsun. Rahat.
Atam, okul kurucularım adına emanetin cumhuriyeti çocuklarımızın kalbinde yaşatacağına ve nesilden nesillere aktaracağıma söz veriyorum.
Atam, Cumhuriyetimizin 100. yılında matematik, fen ve sosyal bilimlerin eğitimini en iyi şekilde alacak ve yarattığın devrimlerini ve ilkelerini gelecek yüzyıllara aktaracak nesiller yetiştireceğime söz veriyorum.
My Ata, I promise and swear that I will teach your principle and you make our students that will compete with modern nationality.
My Ata, I swear I will raise children that are democratic and modern. Happy is a man who can say, I'm a Turk.
Ülkemizi evrensel değerlere ulaştıracak bilim insanları yetiştireceğimize söz veriyoruz atam.
Atam, çocuklarımız mutlu, çocuklarımız güvenli. Çünkü senin onlara hediye ettiğin çocuk bayramını anlayarak sevinçle yaşıyorlar. Bu dünyaya çocuklar yaşadıkları duyguları anlatacaklarına söz veriyorum.
Atam, Cumhuriyetimizin minik çocuklarını senin ilkelerin doğrultusunda yetiştireceğime söz veriyorum.
Şimdi de günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Saadet Açelya Taşdemir'i sahneye davet ediyorum.
Sevgili çocuklarım, canlarım, evlerimiz farklı ama kalplerimiz her zaman aynı yerde. Biz bugün bu anlamlı töreni yöneticilerimizle birlikte kutluyor görünsek de benim 595 öğrencim de burada, bu bahçede aslında bizlerle. İnanın ki ben şu an sizlerin şen kahkahalarını, mutluluk cıvıltılarını her yerde duyuyorum çocuklarım. Çünkü kalplerimiz her zaman aynı yerde. Evet evlatlarım, şimdi sizlerle gökyüzüne, evrene, balonlarla barış mesajlarımızı yollayacağız. Öncelikle küçük liderlerimden başlamak istiyorum. Okul öncesi koordinatörümüz Serpil hocamızı 6 Orange Class, 6 Purple Class ve 6 Blue Class adına evrene mesajını yollamak üzere davet ediyorum.
Purple Class, Orange Class ve Blue Class. Hepinizin güzel geleceklerine bu balonları kaldırıyorum ve hepinizi çok seviyorum.
Evet, ön büro sorumlumuz Yasemin Hanım'ı 5 Yellow Class, 4 Red Class adına mesajını evrene yollamak üzere buraya davet ediyorum.
Yellow Class, Red Class, miniklerimiz, sizleri çok seviyoruz.
Şimdi de ilkokul liderlerim adına ilkokul koordinatörüm Gazi Karabulut'u bir yaprak sınıfı, bir ırmak sınıfı ve bir okyanus sınıfı çocuklarım adına mesajını iletmek üzere buraya davet ediyorum.
Bir yaprak sınıfım, bir okyanus sınıfım, bir ırmak sınıfım, benim güzel çocuklarım. Daha güzel bir gelecek için hepinizi çok seviyorum.
Müdür yardımcım Sibel Güleli, 2 Dolunay sınıfı ve 2 Yağmur sınıfı çocuklarım adına buraya davet ediyorum.
İki yağmur ve iki dolunay sınıfı öğrencileri ve öğretmenleri, sizleri çok özledik ve çok seviyoruz.
Şimdi de müdür yardımcımız Hüseyin Kuşaksız'ı 2 bulut ve 2 gökkuşağı çocuklarım adına mesajını iletmek üzere buraya davet ediyorum.
İki bulut, iki gökkuşağı çocukları. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, muhasebe birimi sorumlumuz Gökhan Bey'i 3 Nehir ve 3 Deniz çocuklarım adına mesajını iletmek üzere buraya davet ediyorum.
Üç Nehir ve Üç Deniz sınıfı çocukları, sizleri çok seviyoruz, çok özledik.
Öğrenci İşleri Birimi sorumlumuz Adviye Hanım'ı 3 Yıldız ve 3 Güneş çocuklarım adına buraya davet ediyorum.
Üç Güneş sınıfı, üç Yıldız sınıfı çocuklarım. Sizleri çok seviyorum.
Evet, okul hemşiremiz Tutku Hanım'ı 4 Toprak ve 4 Ağaç sınıfı çocuklarım adına mesajını iletmek üzere buraya davet ediyorum.
4 toprak ve 4 ağaç sınıf arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum.
Evet, şimdi de ortaokul sınıflarımızdan 8 Cahit Arf ve 8 Piri Reis çocuklarım adına müdür yardımcımız Hüseyin Er'i buraya davet ediyorum.
Piri Reis ve Cahit Arf sınıflarımız, yolunuz, bahtınız açık olsun.
Şimdi de İngilizce koordinatörümüz Erol hocamızı 7 Beethoven ve 7 Vivaldi sınıfı çocuklarım adına buraya davet ediyorum.
Beethoven and Vivaldi students, we love you so much. This balloon is for you.
Şimdi de Türkçe öğretmenimiz Pınar hocamızı 7 Da Vinci sınıfı adına mesajını iletmek üzere buraya davet ediyorum.
7 Da Vinci sınıfım. Hepinizi çok seviyorum.
Halkla İlişkiler Birimi sorumlumuz Özlem Hanım'a 7 Picasso ve 7 Mozart sınıfı çocuklarım adına buraya davet ediyorum.
7 Picasso, 7 Mozart sınıfı çocuklarım. Hepinizi çok özledik, sizi çok seviyoruz.
İngilizce Bölüm Başkanımız Kevser hocamızı 6 Gazi Yaşargil ve 6 Oktay Sinanoğlu çocuklarım adına Davet ediyorum.
My dear students, Gazi Yaşargil and Oktay Sinanoğlu, we love you so much and we miss you.
Müzik koordinatörüm Akif hocamızı ve müzik öğretmenimiz Seray hocamızı 6 Aziz Sancar sınıfım adına buraya davet ediyorum.
Altı Aziz Sancar sınıfı, sizleri çok özledik, sizi çok seviyoruz.
Son olarak ölçme değerlendirme birimi sorumlumuz Gül hocamızı 5 Arşimet ve 5 Einstein çocuklarım adına buraya davet ediyorum.
5 Einstein ve 5 Arşimet sınıfı öğrencilerimiz, sizi çok özledik ve sizi çok seviyoruz. Bayramınız kutlu olsun.
Evet sevgili lider ailem, şimdi de yeni neslin liderleri evlatlarımız, ailelerimiz, tüm çalışan emekçi arkadaşlarım adına barış güvercinimizi hep birlikte gökyüzüne uğurluyoruz. Sevgi getir ülkeme sevgili güvercin. Barış getir, sağlık getir, huzur getir.
Programımıza bu özel duygularla son verirken nice 23 Nisanlarda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Lider okulları çocuklarıyız biz. Atamızın her zaman izindeyiz. Lider okulları çocuklarıyız biz. Atamızın her zaman izindeyiz. 100. yılında aynı coşkuyla 23 Nisan'ı kutluyoruz biz. 100. yılında aynı coşkuyla 23 Nisan'ı kutluyoruz biz.
Bu bayramı kutlamaya engel olamaz. Mesafeler bizi alıkoyamaz. Bu bayramı kutlamaya engel olamaz. Coşkuyu, neşeyi, tüm sevinçleri hiçbir engel bize unutturamaz. Coşkuyu, neşeyi, tüm sevinçleri hiçbir engel bize unutturamaz. Al bayrağını çık sen de balkona, şarkılarını söyle bütün dünyaya. Al bayrağını çık sen de balkona, şarkılarını söyle bütün dünyaya. Atamızdan armağan tüm çocuklara, 23 Nisan bugün sakın unutma. Atamızdan armağan tüm çocuklara, 23 Nisan bugün sakın unutma. Atamızdan armağan tüm çocuklara, 23 Nisan bugün. Atamızdan armağan tüm çocuklara, 23 Nisan bugün sakın unutma.